Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal Kütahya'da. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal Kütahya'da esnaf ziyaretinde bulundu. Haberin tamamını mutlaka sonuna kadar izleyiniz. Atları ak olabilir ama alınlarının ak olmadığını gördük diyen Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal iktidarı eleştirdi. Yapılacak olan yerel seçimde Demokrat Parti'nin Kütahya Belediye Başkan adayı Servet Bilgin'e Kütahya halkının destek vermesini istedi. Emekliler üzerinden AK Parti iktidarını eleştiren Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, emeklilere seslenerek bu ülkede istiyoruz ki yıllarca emek vermiş ve emekli olmuş insanlarımız ne merde ne de namerde muhtaç olmadan hayatlarını sürdürebilsin. İstiyoruz ki gençlerimiz bu ülkede üretimin çarkları haline gelsin. Ama gelin görün ki bir tarafta pembe tablolar, diğer yandan içimizi karartan tablolar. Seçimler milletin kendi kaderine el koyduğu günlerdir. Gün kendi kaderimize el koyacağımız gündür. Toplumun tüm kesimleri, sizler bu ülkenin ne kiracısısınız ne de misafirisiniz. Sizler bu ülkenin ev sahibisiniz dedi. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, dünümüzü çalanlara yarınlarımızı asla çaldırtmayacağız diye haykırmıştık. Bugün de aynı noktadayız. Tekrar böyle bir vurgunun, böyle bir talanın gerçekleşmesine engel olmak bizim milletimize karşı vazifemizdir. Bugün bakıyoruz, dünümüzü çalanlar yarınımızı da çalma gayretinde. Bizim derdimiz millet dedi.